Evet gencolar, Molekül Fen kanalımızın yine 10 numara 5 yıldız derslerinden bir tanesine daha hoş geldiniz. Şimdi bu videoda ne yapıyoruz? Bu videoda iklim ve iklim değişikliklerini, hava koşullarını, hava olaylarını, onları bunları hepsini inceleyeceğiz. Başlayalım. Şimdi atmosferle başlıyoruz. Atmosfer nedir? Atmosfer kalınlığı 10.000 kilometreyi bulan canlıların yaşaması için gerekli olan gazları bulunduran bir katmandır gibi düşünebilirsiniz. Bu gazlar çoktan aza doğru azot gazı, oksijen gazı, diğer gazlar ve karbondioksitten oluşur. Aynı zamanda bu gazlar hava olaylarının oluşmasında da etkilidir diyoruz. Şuradaki kısmı not edin. Şimdi dünyanın güneş etrafında dolanması ve eksen eğriliği sonucu güneş ışınlarının dünyaya gelme açılarının farklı olduğunu biz ne yapmıştık? Önceki videolarda söyledik. Bundan dolayı yaşanan sıcaklık değişimleri sonucu bakın rüzgar, yağmur, sis ve kar gibi olaylar meydana gelir. Ve biz burada gördüğünüz olaylara da hop hava olayları diyoruz. Şimdi devamında hava olayları nelerdir? Bakalım biraz daha açalım. Havada meydana gelen sıcaklık farkından ve nemden kaynaklanan biz olaylara hava olayları deriz. Bakın sıcaklık farkından ve nemden kaynaklanan olaylara. Hava olaylarını inceleyen bilim dalına meteoroloji, bu uzmana da meteorolog denir. Şimdi aşağıda gördüğünüz gibi birkaç tane ölçüm aleti vermişim. Bakın nem ölçer higrometre, basınç ölçer barometre, sıcaklık ölçer termometre. Ve hocam şimdi bunların hepsini aklımda tutamayabilirim. Evet ama burada bilmen gereken sıcaklık ölçer nedir diye sorduğumda termometre diye bil. Bunu unutma. Şimdi arkadaşlar aşağıda bir tane not var. Ne dedik? <clears throat> Pardon. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Bakın bu önemli bir nottur. Soru çözerken kolaylık sağlar. Tekrar ediyorum. Havadaki nem yağışları, sıcaklık farkı ise rüzgarı oluşturur. Hele şu dikdörtgen içine aldığım kısmı adın gibi bileceksin. Rüzgar sıcaklık farkından dolayı oluşur. İlerleyen kısımda daha da detaylı göstereceğim bunu. Devam ettik. Şimdi basınç alanları. Burası çok karışıyor. Dikkat et. Tam burada soruyu çözerken ya da burayı kafana kaydederken şunu yapacaksın. Ortaya bir tane hava molekülü yerleştir. Koyduk. Şimdi hava molekülü ne olacak? Güneşten gelen ışınlarla ısınacak. Isınan hava yükselir. Yazıyorum. Isınan hava Yükselir. Yazım yine mükemmel ötesi. Yapacak bir şey yok ama. Isınan hava yükselir dedik. Peki hocam ısınan hava yükselir. O zaman hop ne oldu? Buradan yukarı çıktı. Peki bulutlara giden hava ne oldu? Soğudu artık. Orada üşüdü. Ne yapacak? Onun bir aşağı gelmesi gerekiyor. O zaman soğuyan havada alçalır mı hocam? Tabii ki soğuyan havada alçalır dedik. Aşağı indi. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Bu olaya ne diyoruz biz? Basınç alanları oluşturur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bir dikkat etmeniz gereken husus daha şu. Ne dedik biz şurada bakın hava yükseldi. Ya, yükselen yere yükselici hava hareketi. Başkan alçalan yere de ne diyeceksin? Alçalıcı hava hareketi. Burada bir mantık yok zaten. Bunu direkt söyledik. Yazdın yapıştırdın. Şimdi hocam hangisi alçak basınç alanıdır? Hangisi yüksek basınç alanıdır? Peki ona bakacağız. Şimdi burada da bir ters mantık var. Bakın ezberlerken böyle yapın. Bakın ne demişim? Alçak basınç alanının özelliklerinde ne yazıyor? Yükselici hava hareketi görükür. Alçak basınç alanında yükselici hava hareketi görülür. Tamam, düzelttim. Şimdi o zaman diyeceğim ki havanın yükseldiği şu kısma ben alçalıcı hava hareketi, havanın alçaldığı kısma da ben yüksek basınç alanı diyeceğim. Demin sanki karıştırdım. Olsun. Bir daha söylüyorum. Alçak basınç alanı olan yerde yükselici hava hareketi, yüksek basınç alanı olan yerde alçalıcı hava hareketi görülür. Kafanız karışmasın. Dikkatli okuyun. Devam ediyoruz. Şimdi alçak basınç alanının diğer özelliklerine bakalım. Hava sıcaklığı ve yağışlar fazladır. Bulutlu ve yoğunluk azdır. Yükselici hava hareketi görülür. Zaten bakın olayı buradan anlattık. Hava çevreden merkeze hareket eder. Okey. Yana geldik. Yüksek basınç alanının özellikleri. Hava sıcaklığı ve yağış azdır. Gökyüzü açıktır. Hava yoğunluğu fazladır. Alçalıcı hava hareketi görülür. Hava merkezden çevreye hareket eder. Tamam. Burada dikkat etmeniz gereken yer havanın nereden nereye estiği. Hava yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser arkadaşlar. Yani hemen okla gösteriyorum. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Biz buna da işte rüzgarın esme yönü diye size sorduklarında diyeceksin ki yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru. Devam ettik. Şimdi rüzgar. Hava olaylarından devam ediyoruz. Rüzgar dediğimiz neymiş? Yatay yönde meydana gelen hava hareketine rüzgar denir. Rüzgar yüksek basınç alanından alçak basınç alanına doğru eser. Bakın bunu demin söyledim. Şunu da diyebilirsiniz. Sıcaktan soğuğa doğru eser de diyebiliriz. Bakın ya bu ya da bu zaten. Sorularda genelde böyle mum soruları geliyor. İşte nasıl söyleyeyim?
Denizden karaya esiyormuş gibi sorular geliyor. Özellikle mum sorularında, bakın mum sorularında sıcaktan soğuğa doğru eser olayını biliyorsan bir sıkıntı yok. Takır takır çözersin. Şimdi neme geçtik. Burada bir tane mum olayı dedik. Bu bir soru gösteririm ben size buradan. İşte neme geldik. Havadaki su buharına nem denir. Yağışın olmasının en önemli etkenidir. Havadaki nem yağmur, kar, dolu ve sis oluşturur diyoruz. Şimdi yağmur, kar, dolu gökyüzünde, çiğ, sis, kırağı yeryüzünde oluşur arkadaşlar. Yani bunlar yağmur, kar, dolu dediğimiz gökyüzündeki hava olayları, çiğ, sis, kırağı yeryüzünde yani zeminde olan hava olayları diye kafanızda kodlayın. Devam ettik. Burada bilmeniz gereken bu arada şudur. Yağmurun, hadi yağmurun diyorum pardon. Rüzgarın sıcaktan soğuğa doğru estiğini biliyorsan okey. Buradaki yağmur yani yağış olayı içinde nemi biliyorsan başka da bilmen gereken pek de bir şey yok. Özellikle soru zaten bunların ikisinden gelir. Şimdi yağmur neymiş? Havadaki nem yoğuşarak su damlalarını oluşturur. Bulutlarda bulunan su damlacıkları soğuk hava ile beraber birleşerek büyük su damlacıklarına dönüşürler. Ağırlaşan bu su damlaları yağmur olarak yeryüzüne inerler. Yağmurun tamamen olayı budur. Kar, bulut içerisindeki su buharının soğuk havanın etkisiyle buz kristallerine dönüşmesine kar denir. Kar sıcaklığın 0 derecenin altına düşmesiyle gerçekleşir. Yani yağmurla kar aslında birbirine benziyor. Ne oluyor? Yukarıda soğuyor ve yeryüzüne iniyor. Ama kar dediğimiz hava olayı 0 derecenin altında, yağmurun oluşması için 0 derecenin altında olması gerekir gibi bir kural yok. Doluya geldik. Yağmurla oluşan su damlacıkları fırtına etkisiyle donarak buz toplarına dönüşür. Buna dolu denir. Bunu şöyle ezberleyebilirsiniz. Bak, dolu karla yağmurun abisi, kar da yağmurun abisi. Bunun gibi kafada kodlayabilirsiniz. Devam ettik. Çiğ. Havadaki nemin soğuk bir yüzey üzerinde yoğuşarak su damlacıklarına dönüşmesine çiğ denir. Arkadaşlar bu genelde şudur. Sabahları bunu daha net bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Bitkilerin yaprakları sanki dün gece görünmeyen bir yağmur yağmış gibi ıslak olur. Hatta dokunduğunuzda elinize bayağı bu su gelir. Bunu böyle kodlayın kafanızda. Yaprakların üzerinde su birikintileri olmasına biz çiğ diyoruz. Genellikle gece saatlerinde çimlerin üzerinde oluşur. Dediğim gibi bu geceleri oluşur ama bunu sabahları çok rahat bir şekilde gözlemleyebilirsiniz. Yani böyle yaprağın, otun çok olduğu yerlerde. Şimdi bir diğeri sis. Yeryüzüne yakın yerlerde su buharının yoğuşması ile sis oluşur. Sisi de herhalde bilmeyen yoktur. Yani bunu da fazla uzatmıyorum burada.
Şimdi burada bir not yazmışız. Ne demişiz? Soğuk havanın taşıyabileceği nem miktarı sıcak havadan daha azdır demişiz. Bunu da notlarınıza ekleyin arkadaşlar. Devam ettik. Hava olaylarının yeryüzü şekillerine etkisi. Şimdi bakın en güzel örneği bunların bir tanesi peri bacalarıdır. Rüzgar ve suyun etkisiyle olur arkadaşlar. Özellikle rüzgarın. Yani oradaki bir taşı rüzgar aşındıra aşındıra şekil verir. Biz bunu en iyi peri bacalarında gözlemliyoruz. Hava olayları yeryüzü şekillerinde değişikliğe neden olur. Mesela peri bacaları dedik. Mantar kayaları, kumullar, buz vadileri, hepsi bunlar rüzgarın ve suyun aşındırmasıyla. Tabi çok uzun süreler etkisinde gerçekleşen olaylar. Ama dediğim gibi peri bacaları ve mantar kayaları bayağı bariz en iyi örnekleridir. Devam ettik. İklim nedir? Şimdi hava olaylarını bitirdik. İklime geldik. İklim dediğimiz olay uzun yıllar süren hava olaylarının ortalamasına denir. Bakın dikkat edin. Uzun yıllar süren hava olaylarının ortalamasına biz bunu diyoruz. İşte ılıman iklim, şu iklim, bu iklim gibi. Dünyanın farklı bölgelerinde farklı iklimler gözlenebilir. Mesela kutup iklimi, çöl iklimi, ekvatoral iklim, karasal iklim gibi iklim çeşitleri vardır. Peki Türkiye'de bunların hangisi var hocam? Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. Biz Türkiye'de bunları gözlemliyoruz. Şimdi iklimle uğraşan bilim dalına klimatoloji, iklimle uğraşan bilim insanlarına klimatolog denir. Bunları da bir köşeye yazdık. Devam ediyoruz. Şimdi iklimi etkileyen faktörler ve iklimin etkilerine bakalım. Şimdi arkadaşlar iklimi etkileyen faktörler şudur. <clears throat> Ekvatora olan yakınlık veya uzaklık. Bitki örtüsü, işte daha çok ağaç mı var yoksa mesela ağacın az olduğu, mesela çöl iklimi. Çöl iklimini bir düşün. Ne oluyor? Ağaç yok. O zaman bitki örtüsü demek ki iklim üzerinde etki gösteriyormuş. Yeryüzü şekilleri, denize olan uzaklık, deniz seviyesinden yükseklik. Bunların hepsi iklimi etkileyen faktörler arasındadır. Bir diğeri iklimin etkileri. İklimin etkileri nedir? Ekonomik gelir, tarımsal ürünler. Şu ikisini bir değerlendirelim şimdi. Tarımsal ürünler, yani eğer sizin yaşadığınız iklimde meyve sebze yetişme oranı gerçekten güzelse ne oluyor? Ekonomik geliriniz de ona göre artıyor. Mesela turizm faaliyetleri. Şimdi nasıl söyleyeyim? Size hemen bir geri gidelim. Mesela çöl ikliminin olduğu yeri düşünün. Bir de ekvatoral iklimin olduğu yeri düşünün. Hangisine sizce turistik gezilerin daha çok olacağını Söyleyebiliriz? Tabii ki de ekvatoral iklim. Yani adam, yani eleman çöle gitsin de ne yapsın gibi kafada kurun. Ne oldu? Turizm faaliyetleri o zaman sizin yaşadığınız yerin iklimine göre farklılık gösterir. Konut tipi, yaşam alanı, bitki örtüsü, yeryüzü şekilleri üzerinde de etkileri vardır. Bu yeryüzü şekillerini zaten anlattık. Bitki örtüsünü de iklimi etkileyen faktörlerde tekrar söyledik. Yaşam alanı, konut tipi, bunlar da iklimin etkilerinden dolayı değişen olaylardır arkadaşlar. Devam ettik. İklim ve hava olayları arasındaki farklar. Şimdi burayı iyi bilmek gerekiyor. Çünkü genelde sorular zaten bunların arasındaki farklılıktan dolayı soruluyor. 1. İklim geniş bölgede, hava olayları dar bir bölgede görülür. Bunu unutmayacağız. 2. İklim uzun, hava olayları kısa zamanda görülür. Hatta biz iklime ne dedik? Hava olaylarının ortalamasıdır dedik. Tamam, bunu unutmuyoruz. Ve üçüncüsü, iklim kesin bilgiler verir, yani kesindir. Hava olayları tahminidir arkadaşlar. Yani bugün yağmur yağacak dediklerinde yağmur yağmayabilir. Bunu unutmayın. Ama biz bir bölgenin ortalama hava olaylarının ortalamasına, hatta hava olaylarının ortalamasını pardon alırsak ne oluyor? Oradaki iklimi belirliyoruz zaten. He hocam işte buranın iklimi çok yağışlı diyelim ki ama ben bakıyorum 3 gündür yağmur yağmıyor. O başka. Yani ortalamayı alıyoruz biz. Her gün banko yağmur yağacak diye bir şey yok. Ama iklime kesin, hava olaylarına tahminidir diyoruz. Bunu unutmayın. Dördüncüsü, iklimde değişkenlik az, hava olaylarında çoktur. Çünkü dediğim gibi bakın tekrar tekrar söylüyorum. İklim hava olaylarının ortalaması olduğu için değişkenliğin az olması, hava olaylarında da çok olması normaldir. Beşincisi, iklim en az 30-35 yıllık hava durumu ortalaması ile belirlenir. Hava olayları günün belirli zamanlarında yapılan gözlemlere dayanır. Buraya bir not yazmışız. Nedir bu? Güneşli, rüzgarlı, karlı, bulutlu gibi anlık olaylar hava olayı için, sıcak, soğuk, kurak, ılıman, yağışlı gibi ifadeler iklim için kullanılır. Hocam biz bu notu nerede kullanacağız? Bu notu soru çözerken kullanacaksın. Bakmış sana bir paragraf vermiş. Demiş ki işte şu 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 falan filan. İşte güneşli, rüzgarlı. O zaman orada hava olaylarından bahsediyor. İklimden bahsetmez. İklimden bahsetmesi için daha net, daha kesin sonuçlar olması lazım. Sıcak, soğuk, kurak, ılıman. Hele şu kurakla ılımanı gördüğünüz zaman buna banko iklim deyin. Devam ettik. Evet, devamında dersi bitirmişiz. Gençler, Şimdi yapmanız gereken şeyler notlara dikkat etmeniz ve ne yapmanız? Bol bol bütün konulara tekrar etmeniz. Öyle yazdım geçtim tamam ha oldu bitti falan yapmıyoruz. Sorularını çözüyoruz. Dediğim gibi verdiğim notlar kısa ama sorularda işinize yarayacak şeyler. O yüzden atlamayalım. Kendinize popüler davranıyorsunuz. Dersi burada bitiriyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Görüşürüz.